İslami gelenekte, genellikle Allah'ın en büyük ismi olarak tercüme edilen İsm-i A'zâm kavramı, derin bir öneme sahiptir. Yüceliği ve ihtişamıyla diğer tüm isimleri aşan, muazzam bir güce ve berekete sahip bir Allah ismini temsil eder. Müslümanlar, Allah'a bu isimle dua etmenin özel bir ağırlığı olduğuna ve duaların kabul edilmesine ve ilahi lütfa yol açabileceğine inanırlar. İsmi Azam'ın tam doğası ve kimliği, alimler arasında tefekkür ve tartışma konusu olmaya devam etmektedir. Bazıları, bunun Kur'an'da veya hadiste belirtilen belirli bir isim olduğuna inanırken, diğerleri onu Allah'ın tüm sıfatlarını ve mükemmelliklerini kapsayan daha soyut bir kavram olarak görür. Kesin tanımından bağımsız olarak, İsmi Azam'ı arayış ve anlama, manevi büyüme ve ilahiye yakınlaşma yolculuğunu temsil eder. Bu kavram, inananları Allah'ın isimlerinin derin doğasını ve onun sıfatlarını anlamamız üzerindeki etkilerini düşünmeye davet eder. Bu isimlerin anlamlarını ve etkilerini inceleyerek Allah'ın sınırsız gücüne, merhametine ve bilgeliğine dair daha derin bir takdir kazanırız. Allah'ın bazı isimlerinin diğerlerinden daha büyük olup olmadığı sorusu, İslam alimleri arasında tartışma konusu olmuştur. Bir bakış açısı, Allah'ın tüm isimlerinin eşit derecede mükemmel ve güzel olduğunu ve onun sonsuz doğasının farklı yönlerini yansıttığını ileri sürer. Bu bakış açısına göre, isimler arasında doğal bir hiyerarşi yoktur. Çünkü her biri Allah'ın ilahi özünün benzersiz bir yönünü ortaya koyar. Bununla birlikte, başka bir bakış açısı, Kur'an'da veya hadiste bağlamsal kullanımları nedeniyle belirli isimlerin daha büyük bir öneme sahip olma olasılığını kabul eder. Bu görüş, belirli isimlerle ilişkili belirli niteliklere veya eylemlere vurgu yapar ve bu da belirli durumlarda önemlerini artırabilir. Örneğin, Er-Rahman, en merhametli ismi genellikle Allah'ın evrensel merhametiyle ilişkilendirilirken, El-Gaffar, çok bağışlayan, onun sınırsız bağışlamasını vurgular. Bağlamsal önemin olasılığını kabul ederken, Allah'ın tüm isimlerinin özünde mükemmel olduğunu ve saygıya layık olduğunu hatırlamak çok önemlidir. Bu isimlerin çeşitliliği, Allah'ın sınırsız doğasını anlamamızı zenginleştirir ve onunla çeşitli şekillerde bağlantı kurmamızı sağlar.
İslam tarihi boyunca birçok hadis, is, İsm-i A'zâm bağlamında Allah'ın belirli isimlerinden bahsetmiştir. Bu hadisler, belirli isimlerin potansiyel önemine ve dualardaki güçlerine dair ipuçları sunar. Bununla birlikte bu rivayetlere dikkatlice yaklaşmak ve İsm-i A'zâm'ın mutlak kimliği hakkında kesin açıklamalardan kaçınmak önemlidir. Böyle bir hadis, Allah isminin kendisinin en büyük isim olduğunu ve içinde diğer tüm ilahi sıfatları barındırdığını belirtir. Farklı rivayetlerde geçen diğer isimler arasında Er-Rahman, en merhametli, El-Hayyi, Hayyi ve Kayyum, El-Kayyum, kendi kendine yeten ve El-Melik, kral bulunur. Genellikle Allah'ın temel nitelikleri ve eylemleriyle ilişkilendirilen bu isimler, varlığının çok yönlü doğasını vurgular. Bu hadisler, Müslümanları bu isimlerin anlamlarını ve etkilerini düşünmeye ve Allah ile ilişkimizdeki potansiyel önemlerini tanımaya teşvik eder. Bu isimleri dualarımıza ve yakarışlarımıza dahil ederek, başvurmak istediğimiz belirli nitelikleri kabul eder ve ilahi ile olan bağımızı derinleştiririz. Allah'ın isimlerini anlamak ve kullanmak, İslami maneviyatın ayrılmaz bir parçasıdır. Her isim, Allah'ın doğasının benzersiz bir yönünü temsil eder ve onun sonsuz sıfatlarına ve mükemmelliklerine bir bakış sunar. Bu isimleri öğrenerek, anlamları üzerinde düşünerek ve onları günlük hayatımıza dahil ederek, ilahi ile daha derin bir bağ kurar ve manevi gelişimimizi artırırız. Allah'a isimleriyle dua etmek, ona belirli isteklerle yaklaşmamızı, merhametini, rehberliğini veya affını aramamızı sağlar. Örneğin, zorluklarla karşılaştığımızda, teselli ve destek için Er-Rahman'a en merhametli yakarabiliriz. Eksikliklerimiz için af dilerken, içten bir tövbe ile El-Gaffar'a, çok bağışlayan yönelebiliriz. Allah'ın isimlerini hatırlamak ve anmak kalbe huzur getirir.